Kozan Şehit Aileleri ve Gaziler Derneği öncülüğünde tüm S T K'larımızın birleşimiyle Doğu Türkistan ve Gazze zulmüne dur demek amacıyla Kozan Ayfa Kavşağı'ndan başlayarak Muhsin Yazıcıoğlu Parkı'na bayrak yürüyüşümüz vardır. Tüm Kozan halkımız davetlidir. Bu zulme dur demek amacıyla haydi hemşerilerim, bayrağını al sen de gel.
Doğu Türkistan mı bize uzak, yoksa bizim vicdanımız mı Doğu Türkistan'a uzak? Gazze insanlıktır, Gazze'ye ses ver. Haydi Kozanlım, bu zulme dur de, bayrağını al sen de gel.
Gazze insanlıktır. Gazze'ye ses ver. Doğu Türkistan Türktür. Türkler zulüm görürken dur demek için. Katil İsrail'in yayılmacı politikalarına dur demek için on bir Haziran Salı günü saat on dokuzda Ayfa Kavşağı'na bayrağınla bekliyoruz.
Kozan Şehit ve Gaziler Derneğimizin öncülüğünde Doğu Türkistan ve Gazze zulmüne dur de yürüyüşüne tüm Kozan halkımız davetlidir. Bu yürüyüşümüz Ayfa Kavşağı'ndan başlayıp Muhsin Yazıcıoğlu Parkı'nda son bulacaktır. on bir Haziran Salı günü saat on dokuzda tüm Kozan halkını bayrağını alarak bu yürüyüşe bekliyoruz.
Doğu Türkistan mı bize uzak yoksa bizim vicdanımız mı Doğu Türkistan'a uzak? Gazze insanlıktır, Gazze'ye ses ver. Haydi Kozanlım, bu zulme dur de, bayrağını al sen de gel. Göç yolu Ayfa Kavşağı'nda buluşmak üzere.
Doğu Türkistan mı bize uzak yoksa bizim vicdanımız mı Doğu Türkistan'a uzak? Gazze insanlıktır. Gazze'ye ses ver. Haydi Kozanlım, bu zulme dur de. Bayrağını al sen de gel. on bir Haziran Salı günü saat on dokuzda Ayfa Kavşağı'nda buluşmak üzere hepinize sevgilerimi sunarım.